Sivas vilayetinin Şarkışla kazasının dokuz yüz kırk doğumlu halk ozanı Halil Soylu'nun oğluyum. Babam dokuz yüz iki doğumlu, doksan, seksen altı yılında vefat etti. O da halk ozanıydı.
Allah rahmet eylesin.
Şimdi ise onun bıraktığı yerden ben devam etmek istiyorum. Kendimi şeyle takdim edeyim. Babamın üç oğlu oldu. Dördüncüsünü beklerken beşinci meydana geldi. Beşincinin de ben en sonu ekiz olarak dünyaya geldim. Ve o zaman babam çiftçilik ve ustalık yapıyordu. Aynı şeyi de ben götürüyorum şu anda. Ustalık ve çiftçilikle uğraşıyorum. Şimdi ise babamın dediklerine göre, annemin anlattığına göre ekiz doğuşta yoksulluk, sefalet içerisinde geçmiş. Babam okur yazarlığı olmadığı için kendisi halk ozanı. Onun iki beytini okuyacağım şurada. Beni gamde koydun alem neşede, yandı bağrım biliyor gibi şişede. Aslan iken şimdi kaldım köşede. Yandım anam yandım, ben niye yandım, vefasız dünya niçin aldandım. <coughs> Bu gibi şeyleri babam söylemiştir. Ve de şimdi ben peşinden gidiyorum. Şöylece köyümü takdim ediyorum, kendimi tanıtıyorum. İlim Sivas, ilçem benim Şarkışla, köyüm nahiyedir hem ağaca kışla. Yazın yaylası var, kışınsa kışla. Böyle bir köyün hayranıyım ben.
Ağlanak.
Bir boğazın üzerine kurulmuş, ufak dağın eteğine sarılmış. Lale, sümbül, menevşeye bürünmüş, böyle bir koyun hayranıyım ben. Alt yanını Kızılırmak bağlamış, kaldırak çayı coşup çağlamış. Gelini kızı şarkı söylemiş, böyle bir koyun hayranıyım ben. Elması armudu bol olur koyun, kışları soğuktur, yazları serin. Dünyayı dolaşsam köyümdür yerim, böyle bir koyun hayranıyım ben. Fişne, armut, kiraz açınca, her tarafa reyhasını saçınca, koyunlar meleşip kuzu kaçınca, böyle bir koyun hayranıyım ben. Yoksul soylu der ki köyüme geldim, eğlenip gurbette bir zaman kaldım. Yaralı, yaralı sinemi burada sardım, böyle bir koyun kurbanıyım ben. Ve babam anlatır, annem anlatır, sefalet içinde büyüdüğümüzde inek yok, danar yok, elbise yok. İkizim, ekiz doğuşun, ekiz kardeşimin adı Abdülkadim, benimki de Mustafa Soylu. O şimdi Almanya'da ikamet etmektedir. Bense burada.
Üç bardak sütün ikisini onun o içermiş, birini bana verirlermiş. Yine aynı böyle zayıf, sefalet içinde olduğum için ölsün deyin. Üç topak şekerin de ikisini onun sütüne, birini de benim sütüme koyarlarmış. Doktor gelince demiş ki annesine söyleyin buna da baksın. Bu ondan daha canlı, cazip olur. Ondan sonra bize devam etmişler. Ben onları şöyle bir dile getiririm. Kırkta dünyaya geldik. Ben annemden ekiz doğup şu dünyaya gelmeseydim, zevki bana haram kıldı şu çileyi sürmeseydim. Sene dokuz yüz kırkmış, yoksulluk bizleri yıkmış. İnek dana davar yokmuş, ben dünyaya gelmeseydim. Tek şekerle büyüdüğüme, aklım yetmez yürüdüğüme, elbise yok ki olsun düğüme, şu dünyaya gelmeseydim. Ekizler bir gün büyümüş, yoksulluk tutup koymuş. on altı yaşındayken anam ölmüş, ben dünyaya gelmeseydim. Anasız yuvada kaldık, perperişan hep bağırdık. Keklik cücüğü gibi dağıldık, şu dünyaya gelmeseydim. Artık biz de olduk baba, bize düştü gayret çaba. Yoksul soyluya merhaba, şu dünyaya gelmeseydim. Ve böyle ve bu, bu şekilde devam ediyor ikame, gidiyor bakalım sonu nereye varacak? Yoksulluk sevdi beni, tuttu eli yakamda. Bıraksa kaçacağım kahpe talih arkamda. Benden başka bulmamış sevdiği hiçbir kişi. Aklın yetse gücün yetmez, fakirlik yapmaz işi. Sanma ki zengin mi oldun kardeş, bir çift dokuz bir eşek. Yükle kurşun çek buradan, iki yorgan bir döşek. Yoksul soylu halimiz, malımız davarımız. Bu hayat böyle giderse çıkacak böyle canımız diyor sonunda.
Çıkar çıkar inşallah çıkar.
Çıkacak tabii, böyle kalacak değil.
Böyle giderse canın çıkar.
Şimdi bir şey anlatacağım burada. Afyon'un Sandıklı'dan İbrahim isminde bir başçavuşumuz vardı. Sıkı yönetiminde yeni başladığı zamanlar silahlar toplanıyor. Ve bu arkadaşla da biraz samimiyetimiz olduğu için başçavuşun sabahleyin çağırırım. Gel çay içek, ben horoz inciği yedim. Yumurta piyazı yedim. Nitekim tilki bunun kümesliğe giriyor, tavukları hepsini de boğuyor. Sabahleyin haberi geldi. Tabii biz bir iki sıraladık. Başsağlığına vardık.
Geçmiş olsun babası.
Vardık ki düşünüyor tabii karakolda.
Dedim ki başın sağ olsun demeyeyim de dedim. Şöyle bir sana fıkra anlatayım. Anlat bakalım hayır ola dedi. Tilki bu kursu nerede gördün? Kumanda olup bacadan indin. Kumeslikte tavuk infazı verdin. Tilki senin dişlerini sökerim. Sıkı yönetim sana yaradı. Biliyorsun kimsede silah kalmadı. Çoluk çocuk hepsi birden ağladı. Tilki senin dişlerini sökerim. Senin cezan idam, temizin yoktur. Raporu sağlam tutarsa toktur. Tavuklar bir yanda, kellesi yoktur. Tilki senin dişlerini sökerim. Telefonla yüzbaşıya bildirek, şarkışladan müfrezeyi kaldırak, arayak da şu tilkiyi buldurak. Tilki senin dişlerini sökerim. Kayalı dere mekanın yurdun, garip olduğumu sen de mi bildin? Zaten efkarlıyım, artıyor derdim. Tilki senin dişlerini sökerim. Beş jandarma bir çavuşu atlattın, kumeslikte tavukları aparttın. Rüyamda beni sen de hoplattın, tilki senin dişlerini sökerim. Hakikaten o gece rüya gördüm, uyuyamadım diyor.
Uykudan uyuyamadım.
Yumurtanın piyazını severdim, çil horoz seni her gün üverdim. Tutsam tilki seni fena düverdim, tilki senin dişlerini sökerim. Yoksul Soylu der ki tilkinin derdi, dolapta viskiler mezesiz kaldı. Tilki istilası İbrahim Çavuş'u sardı, tilki senin dişlerini sökerim. Ve bu şiiri de daktiloya yazdırıp gittiği karakol komutanı olduğu yerde başucunda takılı gelen giden okuyor diyor. Öyle de telefonu geldi bana. Şimdi sene, sene dokuz yüz seksen altı Zehmer'in birinde buradan çıktık. Yoksulluk diyor ya bizi evimizde koymuyor. Tabii gurbete gidiyor. Orada varınca yatacak, kalacak bir yerimiz olmadığı için. Bir yorganı simit yapıp sırtımıza sarıyor, köyden ayrıldık. Kışın tam ortası zehmeri. Sivas'ın soğuğunu bilirsiniz. Rüzgar gıcıladı mıydı vallahi biz sızılayıp gidiyor böyle. Şarkışlı'ya vardık, bir külüstür arabaya bindik. Mersin'in yolunu tuttuk şimdi. Mersin'in yolunu tuttuk.
Mersin'e.
Yine kısmet kalktı gurbet eline. Ne güç bağlar beni ne de bir kuvvet. Ayrılık acısı düştü serime. Ne güç bağlar beni ne de bir kuvvet. Üç adım atarım biri geriye. Sordular yolculuğu yine nereye? Önü geldi çattı şu zehmeriye. Ne güç bağlar beni ne de bir kuvvet. Kısmetimiz böyle yazmış yaradan. Yoksulluk halini kaldır aradan. Yine nasip kalktı yoksul siladan. Ne güç bağlar beni ne de bir kuvvet. Yavrular küçücük haldan bilmiyor. Soğan ekmek dedim onlar yemiyor. Şu başımda kara duman dönüyor. Ne güç bağlar beni ne de bir kuvvet.
Ehbaplıkta yoksulluğu sevmiyor, zengin olan muhabbete doymuyor. Şu yoksulluk yuvamızda koymuyor, ne güç bağlar beni ne de bir kuvvet. Yoksul soylu der ki bana gülenler, zengin hatırı sayar yerde yılanlar. Bize gurbet görünüyor sözden alanlar, ne güç bağlar beni ne de bir kuvvet. İleriye gidemedik. Tek oğlum, iki kızım vardı. Oğlumu zor gücele liseyi bitirttirdik. Yoksulluk halinden lirayı okutamadık. Bir uzman çavuş olarak bin dokuz yüz doksan dört yılında göreve atandı. O günden bu yana yüreğimiz ağzımızda her gün televizyonları dinliyoruz şehit kardeşlerimiz geldikçe. Allah o şehitlerin analarına babalarına sabır ve ihsan eylesin.
Amin, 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 amin.
Allah geride kalan bütün Mehmetçik kardeşlerimize rütbelisinden rütbesine kadar, rütbesizine kadar uzun ömürler versin. Aile, ailelerine kavuşturmayı nasip eylesin. Benim hanımım tahsili yoktur. İlkokul mezunu da değil. Televizyonu hiç dinlemezdi. Oğlum nitekim uzman olduğu günden beri ne zaman saat başı gelse televizyonun başında devamlı televizyonu izliyor. Tabii ana ciğeri, o onu özlemini yapıyor. Herkesin de anası var, herkesin de babası var. Bu Mehmetçikler böyle oldukça Allah vatanımıza, milletimize zeval vermesin.
Amin, amin.
Hiç kimseye de acıya uğratmasın.
Amin.
Şimdiki Afyon'daki olan kaza, bugün itibariyle söylüyorum. Hepimizin yüreğini dağılıyor. Köyümüze ilk şehidimiz yeni geldi Ramazan'ın içinde. O günden bu yana kan içindeyiz. Diyeceğimiz bu kadar. Allah memleketimize zeval vermesin.
Amin.
Şimdi ben sözü diğer arkadaşlara vermek istiyorum.
Bir de Mustafa abi, Mustafa abi biz de şöyle hayatını şöyle İstanbul'a gittin. Çalışmaya gittin. Orada evlenemedin. Mesela bu orada bulamadın, geri buraya geldin.
Ha, onu, onu da onu da onu onu da anlatayım.
Onu bir anlatacaksın abi. Haydi abi burada anlatacak. Öyle kaçma yok.
Buradan kaçtık.
Ha.
İz, İzmir'e gittim. Köylü hayatı. Bir atın ayağını kırdım. Oradan kaçtım, İzmir'e gittim. İzmir'de çalışırken adresim de belli değil. Babam nitekim altı ay sonra adresimi buluyor. Bana bir mektup yazıyor. Bana değil de çalıştığım müteahhite. Bir ustalık inşaatında çalışıyorum. Babam şöyle diyor, halk ozanı ya, bana yazıyor, sitem ediyor.
Ha işte şu böyle olacak.
Atanısam oğlum gel tut sözümü, kara gün içinde geçirme bahar yazını. Tahmil edip sen okursan yazımı, tez gel oğlum yollarını gözlerim. Seni kaçırmaktı istemezin çabası, beddua alanın kabul olmaz tövbesi. Anasız evlada ne yapar babası, tez gel oğlum yollarını gözlerim.
Yusuf'un ateşi Yakup'a düştü. Yusuf'un ateşi Yakup'a düştü. Çok çile çektim bu baştan açtı. Tez gel oğlum yollarını gözlerim. Bunu müteahhit alıp da okuyunca bu adam ya yanıma getireceksin ya yoksa iş vermiyorum dedi. Oradan çektim İstanbul'a gittim. Babamı da tabi İzmir'e getiremedim. Bu adam gelecek, böyle bir adamın evladı benim yanımda çalışmayacak. Oradan kaçtım İstanbul'a gittim. İstanbul'da biraz çalıştık orada burada. Bir tekstil, tekstil fabrikasına girdim, yün iplik fabrikasına. Bir gün Sarıyer'de şeyle geziyorum, efkarlı, yalnızım. Tabi gurbet bu ya. Denizin kenarındayken şu aklıma geldi. Bir bülbül figan ediyor. Ona şöyle demiştim. Bülbül senden için böyle çağırdın. Yolunmuş tüylerin neden faridin? Benim gibi silahından mı ayrıldın? Nedir şu figanın feryadın bülbül? Söğüt dalları var gölün üstünde. Yap yuvanı bir yükseğe çıksana. Her gün akşam seher vakti şahsana. Nedir şu figanın feryadın bülbül? Bülbül senden için böyle çağırdın. Yolunmuş tüylerin neden faridin? Benim gibi yarından mı ayrıldın? Nedir şu figanın feryadın bülbül?
O zaman yarı yoktur biliyor musun, daha bekar.
Aşık Soylu der ki bülbülün zarı. Silada bıraktık ben nazlı yarı. Geçti ömrüm artık yol oldu yarı. Nedir şu figanın feryadın bülbül? İşte böylece hayat ikame etti.
Yok yok, orada evlenen.
Bugüne kadar geldik.